Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Abone olduktan sonra yanından zilleri açalım. Videodan haberdar olalım. Arkadaşlar, videoyu gören altına yorum yapsın. Satış nasıl yaparım? Arkadaşlar, dolap hesabım var benim. İşte orada satış yapmam lazım. Bana müşteri gönderin. Tamam mı güzel takipçilerim? Videoyu gören yorum yaparsanız, müşteri gönderirseniz bana çok mutlu olurum. Sizlere teşekkür videosu da çekerim. Güzel takipçilerim. Lütfen bana müşteri bulun. Dolap hesabıma müşteri bulun. Ve ben de ürünleri satayım. Ürünleri satayım. Daha güzel olur, daha güzel olur. Lütfen bana güzel bir müşteri bulun ki ben de teşekkür videosu çekeyim. Takipçilerim, lütfen bana müşteri bulun. Çabuk satayım ürünleri arkadaşlar, takipçilerim. Sizleri seviyorum. Kanala abone olun. Zil bildirimi açın arkadaşlar. Lehim kutu açılım falan gelecek, tamirler falan gelecek ilerleyen zamanlarda. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Sağlıkla kalın. Afyon'dan Allah'a ısmarladık. İyi günler. Bye bye. Ha, müşteri bulmayı unutmayın.